Baba bugün benim doğum günüm.
Oğlum neden hatamı yüzüme vuruyorsun?
Baba ya, vallahi bak bunu espri olarak anlıyorum, yoksa başka türlü üzülürüm bak.
Ne yapayım oğlum, üzülürsen üzül ya, Allah Allah. Oğlum gerçekler acıdır. Dost acı söyler işte.
Ne yani şimdi? Geçmişe gitme şansın olsa ama bu aklınla yine annemle evlenip benim doğumuma vesile olmak istemez misin?
Oğlum bak, bu aklımla geçmişe gitsem değil annenle başka bir kadınla evlenip senin doğma ihtimaline karşı gider doktorlara durumu anlatırım. Seni dünyaya getirip bu dünyaya kötülük yapmak istemediğimi söyler, kısırlaştırılma talebinde bulunurdum.
Baba sen bana böyle konuşuyorsun ama sana şiir yazmıştım ben, biliyor musun?
Vay be, benim oğlum şiir mi yazabiliyormuş? Demek ki komşuların, akrabaların dediği kadar gerizekalı değilmişsin oğlum sen.
Baba bana gerizekalı diyorlar da sen bir şey demiyor musun?
Oğlum doğru söze ne hacet diye bir laf var, bilir misin? Anlamı nedir biliyor musun? Doğru söylenen söze bir şey ilave etmek anlamsızdır. Doğrular yorum kabul etmez. Doğrular hakkında art niyetli söylenecek her söz sahibine zarar verir. Bu bakımdan doğru, mantıklı ve güzel çözümler getiren sözler tartışılmaz. Yani birileri sana senin oğlan gerizekalı mı acaba dediğinde benim diyebileceğim tek laf doğru söze ne hacet. Oku bakalım şiiri hadi.
Peki babacım okuyayım bak, dinle. Evimizin direği, altın gibi yüreği, eşek gibi çalışır, sanki sağmal ineği. Ona biz baba deriz, o getirir biz yeriz. Bulamayız dünyada babam gibi bir keriz. Varlık yokluk bilmeyiz, sıramızı vermeyiz. Siparişler gelmezse babamızı sevmeyiz. Hasta oldum diyemez, biz doymadan yiyemez. Ne mankafa uşaktır, yeni bir şey giyemez. Etrafına dolarız, köpek gibi dalarız. Dediklerimiz olmazsa üzerine anamızı salarız. Nasıl baba, beğendin mi şiirimi?
Ne koydun bu şiirin adını?
Şiirin adı Keriz Babam.
Oğlum ben nasıl bir günah işledim de Allah seni bana ceza olarak verdi ya. Ne oldu bey, bu gürültü ne böyle? Tay sesiniz içeriye geliyor. Ya bu çocuk nasıl bir varlık, onu anlamaya çalışıyorum ya. Ne oldu bey, ne oldu, ne oldu onu soruyorum. Ya biz var ya seninle çocuk yapmamışız ha. Biz var ya el ele vermişiz, Deccal'i dünyaya indirmişiz ya. Hasan nerede hanım? Eve geldiğimden beri görmedim ben bu çocuğu. Sınavdan düşük not almış. Sınavdan düşük not almaya alışık değil ya. Herhalde senden çekiniyor, gelemedi yanımıza. Odasında ders mi çalışıyor, yatıyor mu artık bilmiyorum. Neden kızayım ki hanım ya? Olur. Bugün düşük not alır, yarın çalışır, düzeltir, yüksek not alır. Allah Allah, biz çocuğumuzu bilmiyoruz mu sanki? İşte öyle de biraz çekiniyor herhalde. Bir bakayım ben gideyim de şu çocuğa. Hasan oğlum aç kapını, niye kilitledin? Hasan!
Hasan oğlum ne oldu? Niye ses vermiyorsun? Hasan! Bey çabuk gel. Hasan odasının kapısını kilitlemiş. Ses de vermiyor. Çabuk gel. Bir şey oldu herhalde bu çocuğa, çabuk. Ne diyorsun sen hanım? İşte doktor bey bu 3 ilacı da içip intihar etmeye kalkmış.
Peki ne kadar içmiştir biliyor musunuz bu ilaçlardan?
Vallahi o yuvarlak kutudakilerden 20 tane falan. O büyük renklilerden 10 tane. Diğerlerinden de 3-5 tane içmiştir herhalde, bilemiyorum.
İçeli ne kadar olmuştur peki, bunu biliyor musunuz?
Yani 2 saat falan, bilmiyorum doktor bey, nereden bilebilirim?
Yani yazık, çok yazık maalesef.
Ne oldu doktor bey? Durum çok mu kötü?
Tamam, ben bir muayene edip sizi bilgilendireceğim beyefendi. Kendine gelmişsin. Ne zaman içtin ilaçları?
Yani okuldan geldim. Okuldan geldikten bir saat sonra falan. Yani içeli 3 saat falan oldu.
Neden içtin peki? Neden intihar etmek istedin?
Sınavdan kötü not almıştım. Ailemin kızacağını düşündüm. Ama tabii onlar kızmayacakmış, bilemedim. Çok pişmanım. Midemi yıkadınız mı ben baygınken?
Sana hiçbir müdahalede bulunmadık. İçtiğin ilaçlar çok ağır. Seni kurtarma şansımız maalesef ki yok. Bir saate kadar büyük ihtimalle ölürsün.
Doktor bey ne diyorsunuz siz? Ben genceciyim, ölmek istemiyorum.
Sen intihar etmemiş miydin? Ölmek istemiyor muydun? Şimdi neden kurtulmak istiyorsun? Şimdi ailenin yanına göndereceğim. Son saatlerini bence iyi geçir. Yapmak istediğin şeyin de tadını çıkart.
Nasıl oldun oğlum? Ağrın falan var mı? Yok baba, doktor öleceksin dedi ya. Yardım edin lütfen. Lütfen baba, ben ölmek istemiyorum. Oğlum neden yaptın böyle bir şeyi? Neden yaptın yavrum? Neden? Neden? Neden oğlum? Ben sensiz ne yaparım? Doktor bey, bir 15 yaşında intihar eden çocuğa hiçbir müdahale yapılmamış.
Çok fazla ilaç içmiş. Geç de kalmışlar zaten. Çabalamak faydasız.
Yani midesini yıkayabilirdik. Serumla bol mahi verip idrar söktürücülerle kanını temizleyebilirdik. Yani biz elimizden geleni yapmalıydık doktor bey.
Bak kardeşim, burada ayakta zor duran yaşlılar biraz daha hayatta kalmak için mücadele ederken bu delikanlı 15 yaşında ve intihara kalkışıyor. Ölmek istiyorsa neden ona mani olalım?
Doktor bey, bu yaptığınız resmen cinayet. Siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Bunun vebalini ömür boyu ödeyemezsiniz. Bir gencecik insan ölmek üzere ve de siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Lütfen doktorluğunuzun gereğini yapınız. Ya da buna ben artık müdahale edeceğim.
<laughs> Biraz sakin olun. İçtiği ilaçlar öksürük kesici, vitamin hapı ve balgam sökücü. Yani hiçbir şey olmayacak, merak etmeyin. Şimdi biraz yaptığından ders alsın. Biraz isteğiyle baş başa kalsın bakalım. Ölüm neymiş, hayat neymiş düşünsün. Yaşamanın değerini, ailesine ne kadar acı çektirdiğini fark etsin. Dahası Allah'ı hatırlasın, kul olmayı, ölümü ve sonrasını da tabii ki. Bir saat sonra da taburcu ederiz.
Kanka bugün sizde kalabilmek için babama bütün pazar günü ders çalışmak için söz verdim.
Vallahi kanka ben de bir hafta boyunca ders çalışacağımın, hiç bilgisayar oyunu oynamayacağımın sözünü verdim. Hasan sen ne sözü verdin?
Vallahi ben bir söz vermedim. Babama bu akşam arkadaşlarda kalmamı mı istersin? Yoksa anneannemi arayıp, yani senin müstakbel kayınvalideni arayıp seni çok özledim, bu akşam gelip bizde kalır mısın dememi mi istersin dedim. Baban ne dedi peki? Arkadaşların evi soğuk olabilir, giderken kalın pijamalarını al git dedi.
Hasan hadi kalk oğlum, kahvaltın hazır, okula geç kalacaksın. Hasan oğlum. Ya bu çocuk niye kalkmıyor sabahları ya? Oğlum hadi niye kalkmıyorsun? 2 saattir bak içeriden çağırıyorum seni, kahvaltın hazır. Seni bekliyorum.
Tamam anne, tamam kalktım ya işte, of ya.
Of deme anne, of denmez. Gece yatmıyorsun, sabahta kalkmıyorsun. Gece 2'ye kadar bilgisayarın başındasın. Ne yapıyorsun sen o bilgisayarda? Hadi bilgisayarın başındasın. O bitiyor, geliyorsun yatağına yatıyorsun. Elinde telefon 2 saatte orada. Sabaha kadar telefondan bilgisayardan uğraşıyorsun. Sabahta kalkmıyorsun ondan sonra.
Anne nasıl kalkmıyorum, kalktım ya işte ya.
Bedenin kalktı ama ruhun hala uyuyor. Şuna baksana, turşu gibisin oğlum.
Yok ya, iyiyim iyiyim. Brokoli gibiyim. Sağlıklıyım ama hiç tadım tuzum yok.
Hadi oğlum daha kahvaltını edeceksin, okula gideceksin. Ne demişler? Erken kalkan yol alır.
Bence erken kalkan yol alır değil de erken kalkan öğleden sonra uykusuzluk çeker diye söyleselermiş daha doğru bir söz olurmuş. Anne ne istiyorum biliyor musun? Keşke şu anda polis kapıyı kırıp içeriye girse, yat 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 diye bağırsa geri yatsak.
Yok ya, kapıyı kırsalar, evi dağıtsalar, o pis çamurlu ayakkabılarıyla evin içine girseler, kim temizleyecek o evi ondan sonra?
Anne polisler neden geldi? Biz nasıl bir suç işledik de böyle bir baskın oldu? Evden kimi alıp götürecekler? Bunu düşünmüyorsun da evin batmasını mı düşünüyorsun?
Oğlum normal hayatta annenizi düşünmüyorsunuz. Hayal kurarken bile yine annenizi düşünmüyorsunuz. Hayal kurarken bile annenize iş çıkartıyorsunuz ya. Çocuk ekmek ister, koca yemek ister, ev temizlik ister. Tamam ama bana hiç soran yok. Bu kadın ne ister?
Anne yemin ederim senin annelikten sonra en büyük yeteneğin söylediğimiz lafları geri döndürüp dolaştırıp bize laf olarak sokman ya. Hocam geçen ders siz evrim teorisini anlatmıştınız ya.
Aynen evet anlatmıştım.
O konu benim aklıma takıldı, gittim babama sordum. Baba biz nasıl olduk diye. Babam da Allah Adem babayla Havva annemizi yaratmış. Nesilden nesile biz olmuşuz dedi. Ben de babama dedim ki ama biyoloji öğretmenimiz soyumuzun maymunlardan geldiğini ve evrile evrile insan olduğumuzu söyledi dedim. Babam da biyoloji öğretmeninin sülalesi maymundan gelmiş olabilir. Bizim onlarla bir akrabalığımız yok. O bizi ilgilendirmez dedi.
Kanka bu dönemde yine takdir aldın ya. Ben senin bir kere bile ders çalıştığını bilmem. Hayatta ders çalışmazsın. Ya oyun oynarsın ya gezersin ya başka bir şey yaparsın. Abi sen nasıl alıyorsun bu takdiri? Deli olacağım ya.
Çocukken her akşam yatmadan önce Allah'a sınavlardan yüksek not alabilmemde bana yardım etmesi için dua ederdim. Bir gün Allah'ın çalışmayana, emek harcamayana sadece dua ile yardım etmediğini anladım. Sonra da ertesi gün gittim, bütün derslerden kopya çektim, 100 aldım. Ondan sonra da her akşam yatmadan önce Allah'a günahlarımı affetmesi için dua ettim.